Merhaba arkadaşlar. Şu an Ataköy 5. Kısım Çarşısı'ndayız. Yanımda Profesör Doktor Ayfer Kaynar var. Merhaba.
Merhabalar Bihin Hanım.
Şimdi burada bir sosyal sorumluluk gerçekleştiriliyor ki Ayfer Hanım'ı tanıdığımdan beri hakikaten sosyal sorumluluk konusunda muazzam çalışmaları var. Ataköy üzerine birçok projeler yapılıyor değil mi? Her zaman <laughs> olduğu gibi.
Evet, evet, evet.
Dün akşam bir program yapmıştım sevgili Ayfer Hanımcığım. Başlık şöyleydi. Biz yedik Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın.
Kur'an kaldı. <laughs>
O kadar şu an bu devre uyuyor ki yiyenler asla bir şey yapmıyor.
Hakikaten öyle.
Tasarrufu bile bize bırakıyor.
Doğru.
Fakat işte bu maalesef bu projelerden biri de Ataköy. Sevgili Ayfer Hanım, sözü size bırakıyorum. Neler yapılıyor, neler yapılmak isteniyor ve biz burada ve birçok arkadaşlar şöyle göstereyim, herkesin de ilgisi dahilinde imza toplanıyor. Neye karşıyız?
Çok teşekkürler Bihin Hanım. Bu yayında bize yer verdiğiniz için sağ olun. Biz eski Ataköylüyüz ve Ataköy'ün yaşarken hani sudaki balıklar misali ne kadar değerli olduğunu anlamadık halk olarak. Ama yavaş yavaş alanlarımız betonlaşmaya, açılmaya başladıkça ay dedik ne oluyor? Onun üzerine dernekleştik. Mahallemizin içinde deprem toplanma alanı niteliğindeki olan bir yerin betonlaşmasına karşı çıktık. Ama şimdi bu deprem sonrası gündeme gelen kentsel dönüşüm sürecinde binalarımızın korunması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu binalar Avrupa'dan bir grup mühendis ve mimarın ve Türkiye'de Cumhuriyet döneminin en seçkin ekibinin oluşturduğu bir proje.
Çok özür dilerim. Araya girerek bir şey söyleyeyim mi? Ben dördüncü kısımda oturuyorum. Benim karşımda oturan bir kişi, babası şu an rahmetli oldu. Bu Ataköy'ün yapımında mühendis olarak çalışmış o grupla.
Firuzan Baytop, rahmetli, evet, Firuzan Baytop.
Ve de Belki babasının adını bilmiyorum.
Evet.
Fakat bu daireyi özellikle almış ki biz 4. kısım 12. kattayız. Kızım bu olabilecek İstanbul'daki depremlere karşı en dayanıklı çalışılmış yapıdır diye.
Evet, İstanbul'un zaten Bihin Hanım %70'i kaçak, imarsız, kurallara uymayan. Burası gerçekten yüksek mühendislik hizmeti almış mahalle, zemine göre yapılmış.
Ve zemine göre hepsi yapılmış. Bazı yerler 4 kat, zemin ona müsaitmiş.
Hı.
Bazı katlar 12, fakat maalesef siz oraya da çok karşı çıktınız biliyorum ama maalesef bazen hükümete karşı başarılı olamıyoruz.
Evet. Hı.
Şu önümüzdeki büyük binalar yapıldı.
O binalarda da şöyle bir şey oldu. O binalardan satın alanlar aslında boşluğu satın aldılar ve de tapuları yok. Biz oraya yok, orada tahsis ancak belgesi alabildiler.
Tapu yok mu orada?
Biz oraya açtığımız davayı kazandık.
Evet biliyorum.
Kazandık çünkü o davada buranın kıyı kenar çizgisi içinde olduğunu ve bu inşaatların deniz kumu içinde olduğunu ispat ettik bilirkişi raporuyla.
Evet.
O karar elimizde şu anda. Fakat yani onlar hukuksuz binalar ve yıkılması lazım. Ayrıca teknik olarak da oranın kumu içinde olduğu için sürekli her sene bir miktar, ben şimdi net rakam veremem ama battığı ve bir müddet sonra rotasyonla devrileceği bilirkişi raporunda sabit.
Şimdi o bilirkişi raporunda rakamı tam bilmiyorum ama 700 metre kadar ileride deniz içerisinde bir uçurumun da olduğu söyleniyor ve dolayısıyla bu kaymaların hafif hafif ondan da olabileceği ve bir depremde de onun ne yapacağının belli olmadığı konuşmasını dinlemiştim ben.
Ona doğru, evet. Evet. Orayı inceleyen hoca, hatta bizim mahalleden de tanıdığımız bir hoca, jeoloji hocamız Ali Elmas, açılan temel kazıklarının kum içinde olduğu ve kayaya, kaya zemine ulaşmadı. Yani boşlukta sallanarak sürtünmeyle duruyor binalar.
Evet.
Bir katastrof yani.
Ve bizim bahsettiğimiz Ataköy bu değil.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Onları biz Ataköy saymıyoruz zaten.
Hayır, hayır. Yani gerçekten özellikle ilk kısımları Ataköy'ün çok örnek projeler. Yani her açıdan binalar birbirine gölge yapmaz.
Evet.
Her tarafı aydınlıktır. Çok sağlam teknolojiyle yapılmış.
Ve çok dikkatlerini çekmelerinin bir nedeni, yani rant kesiminin dikkatini çekmesinin bir nedeni çok fazla yeşil alan bırakılmış bizde.
Evet, evet.
Hakikaten mesela ben başka yerlere de gitmek istesem çocukluğumdan beri Ataköy'de oturuyorum, gidemiyorum çünkü bu güzelliği başka bir yerde maalesef bulamıyorum.
Yok, yok, yok. Bir de bizim yumuşak karnımız bu alanların bize ait olmaması. Onu projelendirirken devletin böyle bir tasarrufta bulunacağını kimse öngörememiş zaten. Dolayısıyla şimdi yeni kanunlar şehir içinde böylesine geniş araziyi bizlere bırakmamak kaygısında olabilirler büyük bir ihtimalle.
Niyetindeler. Evet. Evet, çünkü rant şu an çok ön planda gidiyor.
Çünkü rant çok ön planda. Biz de bunun için şunu talep ediyoruz. Bu binalar gerçekten güçlüdür. Bunu yani baktırılsın. Biz baktırdık, ön çalışmaları yaptırdık. 7,5'un üstünde bir depremde bu binalar ayakta kalır. Ama gerekirse yani güçlendirme yapılsın, iyileştirilsin, yıkılmasın ve yapısı itibariyle rehabilite edilebilecek, çağdaş hale getirilebilecek durumu var.
Ama yıkılmasın.
Yani hem Bakırköy'den hem Büyükşehir'den hem gerekirse Çevre Bakanlığı'ndan bu örnek projenin, çünkü Avrupa'dan, İtalya'dan, Piccinato tarafından yapılmış bir projedir. Bu konuda fon alınabilir, İnsanlara sıfır kredili güçlendirme projesi için sıfır faizli kredi verilebilir. Ataköy'ün mevcut durumuyla kalması lazım.
Evet.
Yıkıldığı zaman aynısı olacak diye bir şey yok kesinlikle.
Evet. İmza topluyorsunuz.
İmza topluyoruz. 2 gündür başlattık bu kampanyayı.
Evet, çok. Evet.
Büyük de ilgi görüyoruz.
Evet.
Devam edeceğiz.
Evet.
Bakalım inşallah sonuca ulaşacağız.
Evet. Ediyorum sizlere hakikaten emeğini bir şekilde yani inkar edilemez.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Her zaman da koşturuyorsunuz.
Sağ olun.
Benim kız kardeşim Çiğdem Tansel'de.
O da en büyük destekçimiz.
<laughs> Evet.
Merhabalar.
Çiğdem.
Vallahi konuşmaktan yoruldum. Yani değnekçilik yapıyorum ben burada. <laughs> Burada imza kampanyamız var. Ben de 2 gündür hiç oturmadan saat 11'den 8'e kadar çarşının içerisinde davamızı anlatarak insanlara onlara imza vermeye ikna etmeye çalışıyoruz. Zaten anlatınca bütün herkes de bize katılıyor. Kimisi diyor ki ya imza veriyoruz da ne oluyor ki? Olmuyor mu? Yani artı bir her zaman bir değeri var ve artı bir unutmayın her zaman bir değeri var. Hepimizin elini taşın altına sokması gerekiyor. Öpüyorum hepinizi.
Gel bakayım yanıma biraz. <laughs> Çünkü hakikaten o da devamlı çalıştığı için çoğu zaman da göremiyorum. Çiğdem, bu dedin ya imza veriyoruz da ne oluyor? Yahu bizim atamız Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Biz maalesef bu şekilde umutsuz olduğumuz zaman hiçbir şey yapamayız. Ama sizler gibi herkes, ben her programımda da bundan bahsediyorum. Herkes sivil toplum örgütlerinde haftanın bir günü, biliyorsun sen İngiltere'de yaşadın. Burada zengini fakiri herkes haftanın bir günü çeşitli sivil toplum örgütlerindeydi, değil mi?
Aynen. Yani mesela bugün de cumartesiden, pazardan buradayız. İşte profesörümüz var, işletmecimiz var, herkesin bir şeysi var.
Ha, partilerden de insanlar var. Zafer Partisi'nden de demin bir hanımefendi konuştu.
Evet, yani her parti, herkes yani halktan yani ve hepimizin gerçekten elini taşın altına sokması gerekiyor.
Bakırköy Başkanıymış. Evet. Bütün partilerden. Evet.
Evet, evet. Valla böyle sorumluluk alan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve de umudumuzu kaybetmeden çalışmaya hepimizi davet ediyorum.